Merhaba sevgili hanımlar, Örgülü Eller YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle Alize Angora Gold simli ile karşınızdayım. İpimin renk numarası hanımlar kırk numara ip kullanıyorum. İpimin renk numarası kırk. dört numara tığım var, bir nokta altmış milim. Bugün model anlatımı yapmayacağım. Daha önce modelini anlattığım bir modelimin kol ve yaka kesimini nasıl yapacaksınız? Yelek yapmak isteyen arkadaşlarımız için pratik bir şekilde onu anlatacağım size. Ona geçmeden önce kanalıma ilk kez geliyorsanız ve halen abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz ondan sonra paylaşacağım videolarımdan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenmeyi, küçük de olsa bir yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Verdiğim emeklerin karşılığını alabilmem içindir. Bu şahane modelimin kol ve yaka kesimini anlatacağım size hanımlar. Nasıl pratik bir şekilde kol altı ve yaka kesimi yapabilirsiniz, onu sizinle paylaşacağım. Şöyle şimdi kol altı kesimiyle şöyle başlıyoruz. Modelimizin ön yüzündeyiz. Burada başlayacağız hanımlar. Şöyle hafif ipimi uzatıyorum. Örüm, bir örümcek örüyorum. İp, örümceğimi ördüm. Bir iki kere doluyorum. Kol altı kesimi yapıyoruz hanımlar. Siz modeli izlememişseniz, ilk kez bunu izliyorsanız linkini açıklama kısmına bırakacağım. Modelimin detaylı anlatımı kanalımda mevcut. Linkini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan tıklayarak önce modelini izleyebilirsiniz. Sonradan da kol ve yaka kesimini izleyebilirsiniz. Şu iki örümceğin arasındaki boşluğa batıyorum. Şöyle iki kere doluyorum. Bir trabzan yaptım. Şurada boşluğa batıyorum. Trabzan yapıyorum hanımlar. üç, bir tane daha. Buraya toplam dört tane trabzan yapıyorum. Bir tane araya battım, iki tane de boşluğa. İki kere doluyorum. İlk sık iğneme batıyorum. Şöyle trabzan. İki kere doluyorum. Sık iğnelerime modelimin tepesine tek tek batıyorum. Trabzan örüyorum hanımlar. Kol altı kesimi yapıyoruz burada. Bir modelimizi kol altı yapıyoruz hanımlar. Bu yelek değil hanımlar. Küçük parçada modeli anlattım. Küçük bir parçada kol ve yaka kesimini nasıl pratik bir şekilde yapabilirsiniz, onu sizinle paylaşıyorum hanımlar.
Beden konusunu da bazen soruyorsunuz. İlginize teşekkür ederim. Gerçekten şu beden işlerinden hiç anlamıyorum. Çünkü ben yelek örmüyorum, model anlatımı yapıyorum. Siz değerli takipçilerimin isteği üzerine kol ve yaka kesimi pratik bir şekilde nasıl yapabilirsiniz onu sizinle paylaşıyorum. Burası bizim kol altı. Kol altı oyuntumuz olacak hanımlar. İsterseniz ipinizi burada kesersiniz. Gelip burada şöyle buradaki trabzanın devamını burada örersiniz. İsterseniz ben şimdi kesmeyeceğim. Bir tane zincir çekip sık iğne olarak geçeceğim. İsterseniz sık iğne olarak şöyle tek tek trabzanların tepesine batıp sık iğne olarak örebilirsiniz. O kez tamamen sizin zevkinize kalmış bir şey. Zaten sık iğne sırasındayız hanımlar. Şöyle tek tek batıp sık iğne örüyorum trabzanlarımın tepesine. Dediğim gibi isterseniz kesip getirip buradan sık iğnelerinizi devam edebilirsiniz. İsterseniz de bu şekilde ben sık iğneyi tercih ettim. Sık iğne tercih edebilirsin. Şöyle tek tek battıktan sonra bakın trabzanların tepesine hepsine sık iğne battım. Şimdi hafif ipimi uzatıyorum, bir örümcek örüyorum. Tekrar uzattım, bir örümcek daha, iki, ikili örümcek örüyorum. İkili örümcek ördükten sonra burada zincirimiz var. Zincirin içine giriyorum. Sık iğne bir, iki, üç, dört. İki modelimizin arasına batıyorum. Sık iğne beşinci. Tekrar diğer zincirin içine geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Buradaki örümceğimizin bakın şu düğümünün içine batıyorum. Sık iğne beşinci. Ben bu şekilde şimdi sıramı tamamlayıp geliyorum hanımlar. Yaka kesimine geçince beraber devam edeceğiz. Bu sırada kesim yapmıyoruz. Sık iğne sırası hanımlar. Evet hanımlar, şöyle geldim, sıramı tamamladım, döndüm. Şimdi yaka bölümündeyiz. Yaka kesimi yapacağız burada. Şöyle kenar trabzanlarımı yaptım. Burada yapmamız gereken bakın şöyle bir e, örümcek örüp şu modelin tepesine ondan sonra bir örümcek örüp diğer modelimi kurmak buradaki. Ben şimdi örümcek örmeyeceğim burada. Direktmen bakın şu iki modelin arasındaki şu tepeye sık iğne ile şöyle trabzanımı sabitleyeceğim.
Yaka kesimine başlıyorum. İpimi uzatıyorum hafif. Bir örümcek, minik bir örümcek ördüm. İpimi doluyorum. Bakın iki örümceğin arasına batıyorum ve modelimi uyguluyorum. Burada yaka kesimine başlamış oldum. bir, iki, üç zincir. İpimi doladım ve modelimi örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle iki seferde kapatıyorum. İpimi doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. Bir trabzan, üç zincir, ipimi doluyorum. Trabzanın beline girdim, ilmeğimi aldım, ördüm. bir, iki, üç, dört, beş. İki seferde kapatıyorum. Bir örümcek görüyorum. Bakın iki modelin arasında tam tepe kısmına şöyle sık iğne ile sabitliyorum. Tekrar bir örümcek ve modelimi örmeye devam ediyorum. Şimdi şöyle kol altına gelene kadar örmeye devam edelim. Evet hanımlar, kol altına geldim. Modelimi ördüm. Burada modelimiz var. Bir iki kere doluyorum. Bakın ilk sık iğnenin şöyle tepesine batıyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane trabzan yapıyorum. Bakın burada da zaten dört tane trabzanımız vardı. Ve burası bizim kol altı oyuntumuz oluyor. Artık buradan dönüş sağlıyoruz. Bir zincir çekip ve sık iğne sırasına geçiyorum yine hanımlar. Bu şekilde sık iğnelerimi örmeye devam ediyorum. Sıra sonuna kadar. Evet hanımlar, buraya kadar sık iğne ile bu sıra sık iğne sırasıydı. Geldik. Şimdi burada buraya sık iğne yapmayacağız. Sık iğne yaparsak bu düşer. Yakamız düşer. İki kere doluyorum. İlk trabzanımın tepesine batıyorum. Şöyle iki iki kapatıyorum. Burada trabzan yapıyoruz hanımlar. Şimdiye kadar sık iğne sırasında sık iğne ördük. Yaka kesimini yaparken sık iğne örmüyoruz. Burada şöyle trabzanlarımızı örüyoruz. Sık iğne sırasında trabzan örüyoruz yaka kısmında. Yakamızın düşmemesi için. Daha geride kalmaması için. Bu şekilde ördüm. bir, iki, üç, dört zincir. Tekrar dönüyorum. iki kere doluyorum. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Ve trabzanlarımı örüyorum.
Trabzanlarımı ördüm. Yine bakın buradaki modelin orta kısmına sık iğne ile sabitliyorum. Kesim yapıyoruz hanımlar. Örümceğimi örüyorum. İpimi doladım. İki örümceğin arasına batıyorum ve buraya modelimi uyguluyorum. Trabzanımı yaptım. üç zincir, ipimi doluyorum. Eline girdim. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle iki seferde kapatıyorum. İpimi doluyorum. Aynı yere batıyorum. bir, üç zincir, ipimi doluyorum. Trabzanın beline giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle iki seferde kapatıyorum. İpimi uzattım. Örümcek ördüm. İki modelin arasındaki sık iğneye batıyorum. Şöyle sabitliyorum. Tekrar ipimi uzattım ve diğer modelimi örüyorum. Şöyle örümceğimin arasına batıyorum ve trabzanımı örüyorum. Bu şekilde burada herhangi bir uygulamamız yok. Buraya gelip trabzanlarımızı örüp buradan dönüş sağlayacağız. Yine yaka kesimine gelince beraber kesime devam edeceğiz. Evet hanımlar, yaka kısmına geldik. Gördüğünüz gibi sık iğne sırasındayım. Sık iğnelerimi ördüm. Bir, iki kere doluyorum. Bakın trabzanımı. Trabzanımın tepesine batıyorum. Trabzan örüyorum. Yaka kesiminde olduğumuz için yakamız geride kalmasın, döşmesin diye buraya trabzan örüyoruz hanımlar. Yakamız bittikten sonra yine sık iğne sırasını buraya yine sık iğne devam edeceğiz. Kesimde olduğumuz için yakamız bakın böyle düzgün bir şekilde çıkıyor. bir, iki, üç, dört zincir ve dönüyorum. bir, iki kere doluyorum, dibindekine değil bir sonrakine. Şöyle trabzanlarımı örüyorum. Bakın trabzanlarımı ördüm. Yine kesime geldik. Ne yapıyoruz? Yine bakın bu modelin şöyle orta kısmındaki sık iğne ile sık iğne ile sabitliyorum. İpimi uzattım. Buraya bir örümcek örüyorum. İpimi doluyorum. İki örümceğin arasına batıyorum. Şöyle trabzanımı ördüm. bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. Trabzanın beline giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş. İki seferde kapatıyorum. İpimi doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. İkinci modelimi yapıyorum. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Trabzanın beline girdim. bir, iki, üç, dört, beş. İki seferde kapattım. Şöyle örümceğimi örüyorum. Ve şu modelin arasına şöyle tepeye sık iğne ile sabitliyorum. Hafif ipimi uzattım ve modelimi örüyorum. Yine yakaya gelince beraber devam edeceğiz. Evet hanımlar, şimdi yine yakaya geldik. Bir sık iğne sırasındayım. İki kere doluyorum. Bakın trabzanımın tepesine batıyorum. Şöyle trabzanlarımı örüyorum. Artık kesim yapmayacağım hanımlar. Çünkü zaten şöyle modelimiz kalmadı. Ve siz devam ederseniz zaten birbirinin tekrarı olacak artık. bir, iki, üç, dört zincir ve dönüyorum. Bakın zaten kesimimiz artık belli oldu. Bakın bir, iki, şimdi bir tane model olacağı için artık şöyle artık kesim yapmayacağım. Düz bir şekilde nasıl devam edeceksiniz onu da şimdi sizinle paylaşıp videomu bitireceğim. Trabzanlarımı örüyorum. Kesimimizi bitirdik hanımlar. Burada artık kesim yapmayacağım. Şöyle burada beş tane zincirle beraber beş tane trabzanımız var. Hafif ipimi uzattım, bir örümcek örüyorum. İki modelin arasına tepe kısmına gelecek şekilde sık iğne ile sabitliyorum. Tekrar bir örümcek ördüm. İpimi doluyorum. Burada bir tane modelimiz tek ortada kaldığı için şöyle modelimizi örüyoruz. bir, iki, üç zincir. İpimi doluyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle kapattım. İki seferde ipimi doladım. Aynı yere battım. bir bir trabzan yapıp üç zincir çekiyorum. İpimi dolayıp beline giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş. İki seferde kapattım. Burada yine şöyle bir örümcek örüyorum. Örümceklerimiz uzun değil hanımlar. Ve bakın modelimizin ara tepe kısmına sık iğne ile sabitliyorum. Tekrar uzattım örümceğimi. Şöyle ipimi bir iki kere doluyorum. Trabzanımın tepesine batıyorum. Sık iğne burada var. Sık iğnenin içine batıyorum ve trabzanlarımı örüyorum. Artık yakada da sık iğne sırasını sık iğne öreceğiz yaka kısmını hanımlar. Kesimimiz bitti.
Kesimi yaptığımız zaman yakamızda sık iğne örmedik. Trabzanlarımızı ördük. Yakamız düzgün gelsin. Şöyle yakamız düşmesin, toplanmasın. Düzgün bir şekilde yakamız ortaya çıksın diye bakın şöyle bu şekil. Bir zincir çektim, döndüm ve sık iğne sırasındayım. Trabzanlarımın tepesine sık iğne. Şöyle bir tekrar uzatıyorum. İki örümcek, iki tane örümcek buraya modelimiz gelecek. Ve zincirin içine giriyorum. Sık iğne bir, iki, üç, dört. Ara boşluğa batıyorum, sık iğne. bir, iki, üç, dört. Şöyle uca batıyorum, sık iğne. Tekrar uzattım. İkili örümcek görüyoruz burada hanımlar. Bu sırada örümceklerimiz ikili oluyor. Modelimizin yuvasını kuruyoruz. Bir, iki kere doluyorum. Buradaki şöyle kenar trabzanlarımızı örüyoruz. Yaka kısmındayız. Bir zincir çekiyorum. Yaka kesimini bitirdiğimiz için ve tekrar sık iğne ile devam ediyorum hanımlar. Pardon. Sık iğne sırasını geçtim. Buraya trabzanın tepesine batıyorum. Sık iğne ile sabitliyorum bunu. Bu şekilde. beş tane sık iğnemiz var. bir, iki, üç, dört zincir ve dönüyorum. bir, iki kere doluyorum. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Şöyle kenar trabzanlarımı örüyorum. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. Buradaki örümceğin içine batıyorum ve buradan modelimi örüyorum hanımlar. bir, iki, üç zincir ipimi doladım. Trabzanın beline giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş. İki seferde kapatıyorum. İpimi doluyorum. Aynı yere tekrar batıp ikinci modelimi örüyorum. Artık modelimiz bu şekilde hanımlar, yakamız. Ben sıramı tamamlayayım. Geliyorum.
Evet hanımlar, şöyle yaka kesimimi de bitirdim. Gördüğünüz gibi harika bir kesim oldu. Bu kol altımız, yakamız, bu modelimizin ön yüzü şöyle, arka yüzünden de yine sizinle paylaşmak istiyorum. Bakın, düzgün bir şekilde herhangi bir potluk yok. Eğer sık iğne geçersek burada potluk oluşur. Bu şekilde sık iğne sırasında da trabzanlarınızı örün ve potluk oluşmayacaktır hanımlar. Umarım anlatabilmişimdir. Beni tercih edip izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.